Evet.
Tekrardan yapıyoruz çünkü.
Bugün Minecraft videosu yapacağız.
Kılıcık.
Kardeşim kılıcını iyi yapmışsın, tamam. Herkesin eşyaları hazır.
Keblo.
Ve sabah uyumamız lazım.
Keblo çık çık.
Çünkü biliyorsunuz videonun normal halini bölüyorum. Ee, arkadaşlar iyi dinleyin ki Minecraft'ta sabah uyumanız lazım. Çünkü köyünüzü zombilerden koruyun diye.
Evet.
Evet. Ne yapıyorsun? Yamuk.
Babasını öldürdü.
Tamam. Hadi şimdi yapmaya başlayalım. Ben yaparak konuşacağım. Şimdi zümrüt kılıç yapacağım.
Geber.
Zümrüt kılıç.
Şimdi nasıl?
Zümrütün ne olduğunu hiç kimse bilmiyor.
Ha.
Tek ben biliyorum.
Bidi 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 bidi.
Yeşil elmas. Zümrüte bir daha yeşil elma, yeşil el, elmas değil. What? Bu gücük adam oldu, gücük.
Aa, ben de seviyorum.
Küçük.
İstiyorum.
Bu küçük adam gibi sorun. Bunu kırmam. Ben bunu kırarım, şaka.
Böyle.
Şaka.
Hı.
O zaman ben de kırmızı odun yaparım. La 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 la. Yaptım ki çoktan kırmızı odun. Aslında Minecraft'ta kırmızı odun var. Neden kırmızı odun diyorsun? Dut dut dut. Hadi sabah uyuyoruz Feyzacık. Sabah uyumamız lazım. Yoksa zombiler gelir. Gelir. Normal videoyu kısa süre dur. Normal videoyu kısa süre e, kısa süre durduruyorum.
Ya bunlar beni.
Çünkü golemleri nasıl öldürür söyleyeyim mi? Benim çılgın taktiğimle öldürün. Ee, çok üst bir blok koyun ve öyle elmas kılıçla ona vurun ve ölsün. Bu kadar. Hadi devam. Hadi ya. Neyse, eşya yapıyor, ben ne yapacağım? Şunu aldım. Bu benim sığırım. Özel silah. Oh my god. Oh my god, Minecraft'taki en güzel silah bu. Ben kaçıyorum.
Bak anne ne yaptı?
Gücü silah. Bakın ben de o sıralarda
Ya.
küçük silah yaptım. Küçük silah.
Ya ya pu pu.
Dur ben de onu ben de ona vurayım. Ne vuruyorsun?
Abi çak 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 çak. Abi Abi.
Dur ben seni öldüreyim mi? Bunu öldüreyim mi seni? Benim bay kılıcım var. Tamam hadi gel artık sabah uyuyalım. Gelsene. Bak gel ya, ben buna sinir oluyorum. Sabah uyuyacağım. Hadi alo, seni zombiler kapsın, ben uyuyorum hadi. Dur bir de.
Ve akşam oluyor. Oluyordu. Zombi kim olmak ister?
Ben de.
Hani zombi rolünde oynamak ister misin? Çünkü zombi olacak biri lazım. Neyse robot da olur. Robot da abi olur mu? Hadi gel. Hadi ben uyuyorum. Hadi. Zombi rolünü robotta oynuyor. Dı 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 dı.
Abi zombi.
O zaman onu ne yapsak? Ne yapsak?
Bu benim.
Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Yine bu işe yaramaz. Kum, ay ateş. Elmas. Kaplamalı. Altın kılıç. Hay. Hay. Hay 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 hay.
Bunu arkadaşlar söyleyeyim mi?
Çok çok. Bir zombi öldü.
Şöyle yakıyorsun. Böyle ateş oluyor.
Zombi öldürdü. Uy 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 uy.
Kibrit yapmam lazım.
Ne dedin?
Kibrit.
Minecraft'ta kibrit yok.
Bu da kibrit olur.
Videonun sonunda size önemli bilgiler diyeceğim Minecraft'la ilgili.
İşte burada şöyle yapacaksın.
Kazma lazım. Kazma neden benim gücük kazma?
Ama bak böyle.
Ben gücük kazma istemem.
Arkadaşlar böyle yapıyorsunuz.
Çünkü Ali Yaşar abi gücük kazmaları sevmez.
Şuraya yapıyorum. Bitti, bu kadar kolay.
Boy.
Şimdi buraya kılıç.
Boy. Sanki goleme vuruyorum ben.
Puh. Ne?
Ne yapıyorsun ki?
Ben de zombi.
Baba, şu kızın dediğinden anladın mı?
Kibrit yapıyormuş.
Vay.
Abi bak evde kibrit var ya.
Baba konuşmana izin veriyorum.
Abi bak kibrit var ya.
Hı.
Şöyle ay elimde
Sen ne yaptın kazmayla?
ay, lav, lav tabancası var ya elimde, lav tabancası.
Kazmayla zombiye vurdum. Hı hı.
Şöyle yapıyorsun, tamam.
Lav tabanca.
Bak kibritte ateş var. Şimdi şuraya koyuyorsun.
Ya gözünü kapatma.
Sem sem gülü gülü gülü.
Sen neden yardım etmiyorsun? Benim sorum bu. Zombi gelince hep eşya yapıyorsun sen.
Ben şuraya şey yapacağım.
İlla zombi, zombi bizden iyi güçsüz olsun diye.
Minecraft'ta zombiler mi varmış?
Şimdi annemin telefonu kilit kilit kilit.
Evet var. Creeper bile var. Patlıyor. Patlıyor ve ölüyor kendisi.
Mesaj geldi.
Kendisini öldüren bir şey. Yine mi öldürüyor?
Ver bakalım.
Zombi her gün oluyor.
Sen niye zombi öldürmüyorsun Feyza?
Abi gel.
O böyle gidiyor. La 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 la.
Hı?
Numaramız kaç?
Sen?
Golem vuruyor.
Feyza.
yirmi iki.
Köylüye vuruyorum. Hadi köylü. Öl sen köylü.
yirmi iki Gibi.
Golem Bismillahirrahmanirrahim.
Gibi.
Buraya çıkayım bir golem gelmesin.
Mi mi mi.
Elmas kılıcımı alayım.
Mi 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 mi.
Elmas kılıcı almazsam
Mi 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 mi. Mi mi mi.
patlatır beni golem.
Golem neymiş?
Golem köylülerin koruyucusu ama oyunda bizi korumuyor. Ve ben de Minecraft'ın gerçek hayatını çektiğim için golem beni korumayacak.
Hmm.
Ama onunla anlaşma yapacağım, onu öldürmeyeceğim tabii efendim.
Hmm.
Tamam. Golemcik beni korursan seni öldürmeyeceğim. Beni korumazsan seni puf yapacağım.
Ee, sen koruyacağım.
Mantık golem. Hayır, ben seslendireceğim. Golemden go görev istemek akşam isteyeceğim. Benim sorum golem abi bana vurma. Kılıcım düştü. Aga be. Ya ben bunu öldüreceğim, bana ver hemen kılıcı. Bana ver, bunu öldüreceğim. Adamın kafasına vurdu kılıcı. Tamam.
Lan bu şey.
Sabah oluyor.
Kimlik, kimlik. Hayır, bu da kimlik değil.
Sabah oluyor.
Bunlar ne?
Dı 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 dı.
Neyse uyuyalım.
Hiç kimse korkmasın. Baba videoyu çekiyor mu?
Abi sabah oldu.
Evet oydu ve biz uyumadık.
Ben kibrit yakacağım.
Oydu. Oydu, bunu sen mi yaptın oydu?
Evet, o benim silahlar. Bak şöyle, bak şöyle.
Bu ne? Ne? Kağıt top atan gibi bir şey. Bu ne?
Hayır.
Kağıttan top yapıyorsun.
Bak şöyle.
Sevmediğin ödevleri pum.
Hayır, gerçek normal atıyorsun.
Fırlatıyorsun adamın kafası.
Evet, hadi söyleyeceğiniz bir şey var mı başka?
Arkadaşlar.
Bu bakın arkadaşlar çok özel. Hem kılıç olabiliyorsun hem de tutuverirsin.
Arkadaşlar.
Böyle bitti. Bu kadar, bu kadar, bu kadar.
Bak bu videoyu önemsemeyenleri, bu videoyu önemsemeyenleri daha başka bir Minecraft videosu bekliyor.
Bu da bak şöyle. Çak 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 çak. Çak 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 çak.
Hatta e, karton karton bir karton şeyi bekliyor. Karton savaşları bekliyor. Hadi bu videoya like atma, like atanlara karton savaş geliyor ama atmayanlara gelmiyor.
Güzel.
Aynen. Onlara hiçbir şey gelmiyor. Onlar üzülsün. Diğer takipçileri kıskansın.
Hadi bay bay yapın o zaman.
Baba bitmedi ki daha.
Aa.
Bitmedi mi?
Evet daha daha yeni başladık daha da. İkinci gece var baba.
Hmm.
Daha birinci leveldeyiz. Ne diyorsun baba? Hemen birinci levelde video bitirilir mi? Evet arkadaşlar, videoyu birazcık kısa süre yapacağız.
Böyle güzel yapacağım.
Uyuma vakti. O yüzden kısa çekeceğiz. Kaç yıldır çekmediğini herkes biliyor.
Minecraft videosu.
Evet, Minecraft videosu çekmedim genellikle. Tanıtım falan çekiyordum. Ama artık yani çok az, çok az abonem olduğu için sizlere Minecraft videosu çektim.
Saat kaç?
Bundan önce tanıtım videosu çektin, değil mi?
Aynen, bundan önce
<clears throat> Başka ne vardı?
sonra havuz videosu çekmiştim.
Havuz videosu vardı.
Akvaryum videosu çekmiştim.
Sonra havuz videosu da çekeceğiz arkadaşlar.
Akvaryum.
Ama like edenlere.
Evet.
Like atanlar ama.
Evet, like atanlara yeni videolar yapacağım.
Tamam. Like atanlar çok şanslı o zaman.
Tamam. Hı hı.
Aynen, like atmayanlara kıskansın.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Gerçekten bunu yapmayan videoyu almaz.
Güzel yorumlarınızı da bekliyoruz.
Gerçekten güzel yorumlu baba iyi düşün.
Bitiyor yani.
Hayır. Yani
Şunu kapat.
nasıl kılıç
Başka ne diyordu o video çekenler? Başka bir şey diyorlar mıydı?
diyorlardı.
Ne diyorlardı başka?
Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın ve
Bak abi ne yaptım? Bak.
ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.
Oraya bak.
He, bir de o vardı değil mi?
Kılıç, kılıç, çu, kılıç, kılıç.
Evet. Instagram'da da videolarımız var. Havuz videosu var bir tek. Sonra daha başka gelirse de e, bize hemen bildirim verin. Biz bakarız bildirimlerinize.
Kimlik?
Ve e, beni beni sevenler e, bize yazsın.
Hani siyah. Evet arkadaşlar.
Evet. Hadi görüşürüz deyin.
Aa.
Kardeşim hadi konuşmak yok. Ya. Ve hep gece iyi haber olacak. Ben gece olmasını daha çok seviyorum.
Ben de.
Hadi iyi geceler deyin o zaman.
İyi geceler.
İyi geceler. Bye.
İyi uykular deyin
İyi
İyi
arkadaş.
uykular.
uykular.
El salla.
Görüşürüz.
Görüşürüz.